Abi gördüğün çubukları da al da orada.
Şu an Acıpınar'da sarımsak ekim şeyimi başlattık. Organik ekim yapıyoruz burada. Rekolte çok güzel hocam. Bakım yaparsan organik sarımsak da güzel.
2024 Ekim ayı sarımsak ekim sezonumuz başlamıştır. Aksaray'a bağlı Acıpınar köyündeyiz şu an. Aydın Öngün üretici olarak bunun sarımsak dikimlerinde şu an 2024'te ilk dikim olarak başlattık. 2024 yılında çok aşırı derecede talep, tohumluk talebi var. 2025 hasatta üretimin fazla olacağını düşünüyoruz. Bu sebepten dolayı da 2025 Ocak ayında yurt dışı pazar çalışmalarımızı başlatacağız inşallah. Şimdiden bütün çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun. Rekolte geçen yıl 2024 hasatında ortalama 1000 metrekareden aldığımız rekolte 2000 ton 1500 kiloyla 2000 kilo arasında, yani 1,5 tonla 2 ton arasında bir rekolte aldık.
Toplam ne almıştınız?
Toplam olarak 160 ton bandında bir üretim yaptık geçen yıl. Bu sene organik üretimimiz vardı. Organik üretim sahalarımızda zaten 80 ton bandında bir organik üretimimiz vardı. Yurt dışından da organik üretimimize biraz talep vardı. Yurt dışı pazarları da bu yıl çok biraz yavaş seyretti ama iç piyasamız biraz canlıydı. Hani bu sebepten dolayı da üretimin bu yıl daha fazla olacağını düşünüyoruz taleplerden dolayı.
Yaklaşık kaç ton diyebiliriz?
Ortalama bu yıl 120 dönüm bandında bir üretimimiz var. Beklenti rekoltemiz 200 tonun üzerinde. Yani 200 ton üzerinde bir rekolte beklentimiz var.
Tamam.
İnşallah hava şartları eğer uygun giderse, Yağmurlar zamanında yağarsa ve bu sulama birliğimiz de bize bir su fazla verebilirse eğer, çünkü organik üretimde biliyorsunuz herhangi bir kimyasal kullanmadığımız için bir fazla su ihtiyacımız var. Eğer bunu da tamamlayabilirsek inşallah rekoltemiz 120 dönüm yerden 200 tonun üzerinde bir beklentimiz var.